Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün buradan açık, net ve samimi bir çağrı yapmak istiyorum. Alevi toplumunun yıllardır görmezden gelinen hakları artık daha fazla ertelenemez. Cemevleri bu ülkenin milyonlarca vatandaşının ibadethanesidir. Buna rağmen cemevleri halen Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı. Bu kabul edilemez. Cemevleri Cumhurbaşkanlığına, yani Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlanmalı ve resmi olarak ibad-, ibad-, ibadethane statüsüne kavuşturulmalıdır. Camiler için geçerli olan bütün haklar aynı şekilde cemevleri için de uygulanmalıdır. Vergi, imar ve mülk hakları güvence altına alınmalı, hiçbir ayrım gözetilmemelidir. Bu ülkede eşit yurttaşlıktan bahsediyorsak inanç temelli ayrımcılığa da son vermek zorundayız. Alevi dedeleri tıpkı cami imamları gibi devlet güvencesiyle görev yapmalı, eğitimleri, denetimleri ve ücretlendirmeleri devlet eliyle sağlanmalıdır. Bu yalnızca bir hak meselesi değil, aynı zamanda eşit yurttaşlık ilkesinin bir gereğidir. Okullarda okutulan din kültürü ve ahlak bilgisi derslerinde Alevilik ve Bektaşilik de öğretilmelidir. Bu toplumun çocukları kendi inançlarını öğrenme hakkına sahiptir. Aynı zamanda her yurttaşın inanç ve kimlik bakımından eşit muamele, muamele görmesi anayasal güvence altına alınmalıdır. Alevilik ve Bektaşilik hakkında nefret söyleminde bulunanlar, tıpkı başka inançlara karşı nefret söyleminde bulunanlar gibi yargılanmalıdır. Cemevleri bu ülkenin dini zenginliğinin bir parçasıdır. Devlet, camilere nasıl bütçe desteği, yatırım ve teknik imkan sağlıyorsa aynı şekilde cemevlerine de sağlanmalıdır. Alevi gelenekleri korunmalı, bu toprakların kültürel mirası olarak sahiplenmelidir. Anahtar Parti olarak Aleviler için ayrıcalık değil, eşitlik istiyoruz. Aleviler devlet tarafından eşit vatandaşlar, vatandaşlar olarak görüldüklerini artık hissetmek istiyorlar. Alevilerin sesi olmaktan, bu mücadeleden Anahtar Parti olarak hiçbir zaman geri adım atmayacağız. Hepinize teşekkür ediyorum.